Merhaba arkadaşlar. Bugün ablam Stray Kids üyelerinin isimlerini tahmin etmeye çalışacak. Diğer iki bölümde de tahmin ettirmiştim. Arkadaşlar, ablam bugün kılıfımın arkasındaki fotokartlarda bunları getirdim arkadaşlar. Şimdi soralım.
<laughs> O değil. I.N.
Doğru. <laughs> Sıradaki.
Bang Chan.
Oo.
Bakayım. Hyunjin.
Oha! <laughs> Lan sınava çalışıp gelmiş.
Tabii. Lino.
Oha! Ne oluyor lan?
Felix.
No, bir direkt bir zaten.
O Changbin bu da.
Oha!
Kim lan lan? <laughs> Bir dakika. Hayır, full çekmem lazım. Neydi bu? Baş harfi söylesene.
Hayır, söylesem bilirsin.
Bu tatlış bir çocuk ama.
Öyle.
Acaba her karakteri bir kez sordun, değil mi?
Evet.
Tamam, I.N'i söyledik. Lino'yu söyledik. Seong
E doğru. Hadi devamını getir.
Seong Min miydi? Seong Full çektim.
Evet, evet doğru. Tam bu kim? Tam bu kim? O kim?
Çektim.
O kim? O kim o? Bu kim?
Bakayım.
Bak.
Hyunjin.
Oo.
Ayrıca kapat kapat. Ben artık fan olmaya gidiyorum.